Birlikteyiz. Kısaca özetlemek gerekirse bundan önceki bölümde şifalı bitkilerden elde ettiğiniz bu ürünle, iksirle kalp damar sağlığı açısından çok ciddi bir takviye olabilir bu ürün. Damarları açıcı olduğundan bahsettiniz. Tabii bu cinsellikten sağlığa kadar her yönüyle çok önemli bir olay. Damarların açılması, evet, ki vücudu damarlar besliyor. Şu anda bir diğer ürününüz var. Kırmızı renkli görünen ürününüz. Şöyle bir soru da sormak istiyorum ben size. Şu anda toplumda her ne kadar bir kalp hastalığı gibi görülmese de ciddiyet noktasında ülserdir, reflüdür, gastrittir, özellikle bağırsaklarda düzensizlik, şişkinlik, kabızlık, hazımsızlık, gaz. Bunu belki rahatsızlık olarak algılamıyoruz ama bir bakıyorsunuz şişkinlik olayı bir insanda onu ömür boyu rahatsız ediyor. Bir türlü düzene girmiyor. Bunun sebebi nedir? Bunun geçmesi için bu noktada bitkilerden nasıl faydalanabiliriz?
Evet.
Bu konu önemli.
Evet, çok çok önemli. Şimdi alerjinin sebebinin bağırsaktaki mantarlar veya midedeki Helicobacter pylori'nin üretmiş olduğu toksik maddeler nedeniyle bağırsaklar yanıyor, kavruluyor. Bağırsaktaki mantarlar etan, metan, bütan gibi gazlar, etil alkol, metil alkol, bütil alkol gibi zehirli alkoller üretiyor. Bu toksik maddeler bağırsak mukozasını yakıyor. Bir insanda 350 metrekare bağırsak var. Top sahasının yarısı kadar. Bunun bir miliminde 200 milyon virüs denen kanal var. Besinlerdeki vitamin, mineral, enzim emen. Şimdi bu bağırsaklarda virüs denen bu kanallar sadece besinlerdeki vitamin, mineral, enzim, glikozu emmiyor. Mantarların üretmiş olduğu toksik maddeyi demiyor. Ama en büyük tahribat, tahriş bağırsaklarda oluyor. Çünkü bağırsaklarda üretilen toksik madde bağırsakları yakıyor. Bağırsaklar, ince bağırsak günde 3 ila 4 litre sindirim salgılar. Bizi ilgilendiren burada diaminooksidaz isimli enzim. Bu enzimin oranı azalıyor. Enzim karaciğerde, böbreklerde, akyuvarlarda depolu bulunur. Bu enzim oranı azalırsa histamin oranı yükseliyor. Histamin oranı yükselirse kişide polen alerjisi, besin alerjisi, alerjik rinit, atopik eksem, kurdeşen vesaire gibi bir sürü alerjik hastalık ortaya çıkıyor. Buna karşı antihistaminik ilaçlar, kortizonlu ilaçlar nedir? Çözüm değil. Artı bunların yan tesiri çok. Rahmetli Bülent Ecevit'e bir ara çok yüksek dozajda kortizon ilaçlı verdiler. Adamcağız merdiveni çıksa bir yeri kırılıyordu. Cam kemik. Boynundan kuyruk sokumuna kadar çelik korse giyiyordu. Yani kortizon yan tesirler üzerine ben burada konuşmaya kalksam zaten o 1-2 saatlik zaman alır.
Başka şeylere konu gelmez o zaman.
Anlatamak. Ben eskiden 15-20 saat kortizon aldım bir ara 25 yıl önce. Bu kendi buluşumu yapmadan önce. 15-20 saat okuyup yazan bir insanken 10 dakika kitaba bakamaz oldum. Konsantrasyon, dikkat dağınıklığı bitiyor. Şimdi ben bunun sebebinin bağırsaktaki mantarlar olduğunu bildim ama bilmek yetmiyor. Bu bağırsaktaki mantarları, midedeki bakteriyi nasıl doğal yöntemlerle yok edeceksiniz? Bu problem var. Bununla ilgili 60 yıl önce Amerika Birleşik Devletleri'nde Kaliforniya Stanford Üniversitesi'nde Profesör Doktor Czerny, Profesör Doktor Wessler, Profesör Doktor Miller klinik araştırması yapmışlar. Lahana suyuyla ve her türlü gastriti, ülseri tedavi etmişler. Fakat lahana suyu haşlarsanız içindeki etken madde yok olur. Mikserde çekerseniz oksitlenir, etkisi azalır. İçindeki bu lahananın içerisinde 400 çeşit etken madde var. Lactobacillus ve bifidobakteriler, faydalı bakteriler, zararlı bakteri ve mantarları yok edici küçük moleküllü asitler üretirler vesaire. Ve metilmetilyon sulfonyum bromid denen çok etkili bir madde var. Buna eskiden U vitamini deniyordu. Bu U vitamini veya ulkus faktör denir. Ülseri iyileştirdiği için. Fakat bunun U vitamini olmadığı, çok hassas bir amino asit olduğu anlaşıldı. Bu ne demek? Yani lahanayı haşlarsanız bu eskiden U vitamini denen madde amino asit yok olur. Lactobacillus bakterileri yoğurtlara katılır günümüzde bağırsakları çalıştırsın diye. Bu faydalı bakteriler yok olur. O zaman lahananın etkisi sıfır olmaz ama çok çok azalır. Biz bunu doğal üretmek için Amerika Birleşik Devletleri'nden iki özel makine getirdik. Özel yöntemlerle bunu hazırlıyoruz. Bunun içerisinde beyaz lahana, kırmızı lahana, üzüm sirkesi, ada çayı, zeytin yaprağı, zencefil, zerdeçal gibi 19 çeşit bitki içerir. Yani sadece lahana da değil. Şimdi bazıları diyor ki ben evde lahana suyunu sıkarım, suyunu içerim. Olmaz. Neden olmaz? Çünkü gastritten tedavi olabilmek için en az bir ay gastrit ve ülseri tedavi edebilmek için bir ay lahana suyu içmeniz gerekir. Ama bir ay lahana suyu içerseniz günde 3-4 defa bir su bardağı guatra sebep olabilir. Neden? Çünkü lahananın birleşiminde tiyosiyanat denen bir madde var. Tiyosiyanat tiroid bezesine iyot akışını engeller. Böyle de kişide guatr, zehirli guatr veya nodül oluşur. Bu da fayda yerine zarar verir. Biz ne yapıyoruz? Bunu diğer bitkilerle zararsız hale getirdik. Bu yan tesisini ortadan kaldırdık. Bir, zaten iksir varsa tiroid bezesinde nodül eritici. Varsa sertleşme temizler. Varsa iltihap cerahat temizler. Bu nedenle iksirle toniği mutlaka birlikte kullanmak gerekir.
Ama özellikle tonik kullanıldığı takdirde kişi eğer ülserse, gastritse, reflüyse bundan mutlaka fayda
Evet.